Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Granny ikincisi arkadaşlar hemen oynayacağız. Şöyle birazcık kısaltalım. Tamam. Şimdi benim adım Levent Osman. Şimdi bir tane girelim. Normal olsun. Normal. İki kişiyiz. Şu anda girebilirler. Üç kişi olduk. O odanın adı E E E. Bu nasıl lan? Nasıl bu şey? Neyse tamam, devam edelim. Bu benim ilk videom. Diğerleri de yaparım. Çekerim. Yani Minecraft oynarız, şey, Granny oynarız, her şey oynarız. Start'a basalım neyse, hadi başlayalım. Ya reklamla ha. Neyse devam edelim. Şuraya geçelim. Başka bir yerlerde uy- uyanıyoruz. O yüzden şey, şimdi şuraya girelim. Nasıl? Niye olmuyor? Bozuk yapmışlar galiba. Almış adam ya. Alacaktım. Çık çık. Bunu alayım. Allah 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 Allah. Ya olmaz ya böyle. Adam kapıyı açtığı gibi öldü. Ay. Neyse başka bir tane oynayalım, çıkalım oynayalım. Evet. Başlayalım. Normal yap. Normal. Normal. Pepe ne lan, futbolcu. Pepe. Neyse. Devam edelim. En son ölmüştük, adam kapıyı aç. Ben o günlere beklemem istemiyorum. Çünkü oynamak istiyorum. Başlıyor şu anda. Ya reklam da yeter ha. Neyse. Tamam. Başlayalım. Ben yüzümü göstermiyorum ama orada benim benim kanalımın resmini bakabilirsiniz. O benim gerçekten. Şimdi yok, şimdi değil. Oynayalım. Bak Granny he, hemen öldürüyor birilerini. Neyse şimdi. Granny gelmez değil mi burada? Of. Neyse devam edelim. Granny gelmez buraya. Burası da kapı açık değil biliyorum. Aşağı Granny sesini gördünüz mü? Şurası açıldı.
Bu oyunu bir bozuk yapmışlar arkadaşlar. Bak böyle yapıyorsunuz ya. Valla ben de unuttum. Neyse devam edelim. Son anda gör. Neyse devam edelim. Grandma şimdi oraya gitti. Şimdi aşağı inelim. Neyse inemeyelim aşağıya. Şu anda yukarıya gideyim. Granny çıkarsa öldük bak demiştim hala. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Granny arkamızda. Ya ben bu oyunu ha. İkisi de bir yerlerden geliyor. Neyse. Devam edelim. Kaç kişi kalmış? Bir, bir kişi tek kalmış. Neyse. Bakalım. Aa, Granny arkasına geldi. Granny. Aa, öldü. Bak bak. Şimdi ikinci gündeyiz. En son buralara bakmıştım. Ama şu şuna bakmamıştım. Bakayım. Bakmıştım. Vardı orada biliyorum ben. Adam shotgun almış. Bomba almış. Bomba. Granny gibi. Ben Granny. Sıkıştı mı? Sıkışmıştı. Kim gördü acaba? Granny. Neyse bana gitti. Ben yukarıya gideyim. Grandma çıkacağını eminim. Eminim Grandma çıkacağını. Eminim Grandma çıkacağını. Çok eminim. İlk defa görüyorum çıkmıyor. Alınamıyor. Şimdi şunu alalım. Koş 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 koş. Ya alsana. Demiş kimse yok. Kimse buraya geliyor. Bazen burada şey oluyor. Aç kapıyı. Evet. Orası biliyorum çıkmayacağını orada. Tamam. Granny orada dikkat edelim. Tamam. Açtım. Kimin kafası?
Shotgun nerede lan? Dur kapat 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 kapat. Shotgun nerede? Bombalı nerede? Arkadaşlar bakın oyunu bozuk yapmışlar. Bozuk. Aha ki oyunu bozuk yapmışlar. Ya reklamlarda ha. Reklamlarda. Of. Beklemeliyiz lazım. Beklemeliyiz. Neyse devam edelim. Devam edelim.
حكالي شاب وقال لي انك خليت المحل من بضاعة تزايد، فكرك جاي تشتري. لا عمي لا، مو أنا اللي بحط عينه على رزق غيره.
Ya.
أبو عدنان.
Neyse bundan çıkalım. Çıkalım.
أبو عدنان.
Birinci gün şey, şey olduğu için çıkam çıkamadım baktım. Bu kostümleri alabiliriz. Ben bunu beleşe aldım. Bunlar da paralı. Neyse. Oraya geç. Geçelim. Yok bebe olmasa zaten gelmiştik. Error. Tamam. Bu neden girmiyor? Normal girmiyor. Normal girmiyor. Ah, girdi. Tamam. Neden girmiyor ya? Bak gidiyor ha. Çok girdiğim gibi başladı arkadaşlar. Bak yeter reklamlar ha. Neyse tamam. Yine ben uyandığımda hep bunu görüyorum biliyorum. Ya şimdi ne oldu ya böyle neyse. Bu da burada çıkıyor. Granny yok değil mi? Beni en çok sinir eden Grand Granny ve Grandpa. Zaten ikisi de içinde. Yokmuş. Allah kaç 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 kaç. Aç şunu aç aç aç. Gir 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 gir. Tamam. Silahın şeyi var mı? Ay o parçası var. Neyse bunu. İkisini burada yakalım.
Gir gir gir, son anda gir. Bunları nereden alıyorum acaba? Nereden alıyorum? Ben de çok merak ettim. Ama adamın eline bak sen. Neyse. Koş koş koş. Koş. Nerelerde nerede? Öldü diye düşünüyorum. Gördü gördü, koş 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 koş. Lan eğilsene. Eğleme diyor. Neyse. Ne oluyor ya? Hadi. Ne oldu böyle? Arkadaşlar oyunda bir sorun çıktı. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olup beğenmeyi ve unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.